Evet arkadaşlar, biberlerimiz niye büyümez veyahut çok yavaş büyür? Bu konu hakkında çok soru geliyor. Öncelikle biberler fide dönemindeyken kök kısmının üstündeki yaprakları budamanız gerek. O yaprakları budadığınız zaman topraktan aldığı gücü üst taraftaki çiçeklere, yani biberin olacağı çiçeklere verir gücünü. Bu verimi artırır. Ayrıca biberler nemli toprağı çok sever. Yani toprağınız nemli olmalıdır. Sıcaklığı da stabil tutmanız gerek. Yani örnek veriyorum, gündüz otuz otuz beş derece sıcaklık, gece on on beş dereceye düşüyorsa, sera dışında tarım yapıyorsanız burada zor biber yetişir. Sulamasına da dikkat etmeniz gerek. Ayrıyeten fosfor gübresine bayılır. Yani fosfor gübresi verirseniz biberlere çok rahat, yani döküm bir dönemde iki üç defa daha fazla döküm alabilirsiniz. Bunlar ince ayrıntılar arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olursanız daha fazla böyle videolar gelecek. Herkese iyi günler.